Şu anda Hazar, Hazara Yahudileri eğer bir devlet kurma fikirleri varsa bu Ukrayna'da gerçekleşecek. Şeyde Zelenski de bir Hazara Türküdür. Yahudi değildi yani. Dolayısıyla da İsrail'de İbraniler için, yukarıda da Hazara Türkleri için yer ayırıyorlar. Çünkü büyük ihtimalle onlar Hazara Türklerini kendilerine katmayacaklar. Hazara Türkleri de bunun farkındalar. O yüzden e, İbraniler Çin'e ve Hindistan'a yatırım yapıyor. Hazara Türkler de Türkiye'ye yatırım yapmaya çalışıyorlar. Yavaş yavaş birbirinden ayrıştı. Geçenlerde ben bu mevzuya girdim. Çin'in turnusolu Türklerdir. O yüzden Çin, mesela diyorlar ki bu Hazara Türkleri şey olan, Yahudi olan, diyorlar ki yani bütün sermayeyi Çin'e verirsek Çin size de yamukluk yapar. Ama Türkleri de desteklersek birisi de onu destekleyecek veya dur diyebilecek elimizde bir güç olur diyorlar. O yüzden e, Hazara Türk'ü olan Yahudiler de Elon Musk başta olmak üzere e, Türkiye ile e, işbirliği içinde olmayı arzu ediyorlar. Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Çok ilginçtir. Esasında bunu yani hiçbir kavmin mantalitesi kaldırmıyor ama ancak Yahudi olursan anlıyorsun. Hani meşhur bir hikaye vardır. Akrep şeye demiş ki kurbağaya, beni demiş ya ben şeyimden çıktım, yuvamdan çıktım. Yuvamdan çıktım, uzaklaşmışım. Araya da su gelmiş. Beni karşı tarafa geçirir misin? O da diyor ki ben seni karşı tarafa geçiririm de senin huyun tutar. Gölün ortasında beni sokarsın diyor. Sokmam, sokarsın. Neyse mecburen şey alıyor. Kurbağa alıyor bunu sırtına ve götürüyor karşı tarafa götürürken tam yolun şeyin ortasında, suyun ortasında iğnesini batırıyor. Diyor ki ne kadar ahmaksın, şimdi sen de öleceksin. Ölürsem öleyim diyor. Ben huyumdan vazgeçmem diyor. İsrailoğulları böyle bir kavim. Çünkü diğer kavimlere nefret dolular. İkincisi cidden e, Nebukadnezar'dan, hem Asurlardan, hem Ninovallardan, hem e, işte İskender'in ordusundan, İskender'den, yani Selevkoslardan, hem Rumlardan, Greklerden, hem Bizans'tan çok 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 ve Hristiyanlardan çok şey gördüler. Yani gördüler. Onlar tarafından horlandılar. E, intikam, intikam alıyorlar. Hatta intikam gerekçelerinden her gerekçeyle bir intikam almaya kalkışıyorlar. Hatırlıyorsun şey yapıyorlardı, şu burunlardan ne yapıyorlardı? Hani pandemi sırasında he?
Test için.
Ha, test, test için burnuna bir şey sokuyorlardı. O bile bir intikamdır. Çünkü Firavun Yahudi, Yahudi hamile olan Yahudi kadınların doğuracağı çocuğun erkek mi kadın mı olduğunu oradan test ediyorlardı. Pis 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 var şey ne? Ne diyor ona? P C R, P C R ha. Testi. Kadınların burnuna, Yahudi kadınların burnuna şey sokarak, o bir çubuk sokarak oradan akıntı alıyorlardı. O akıntı ile bu doğuracağı çocuk erkek mi kız mı bunu tespit ediyorlardı. E onlar da bizim burnumuza, bütün insanlığın burnuna şey sokturdular yani. P C R testiyle o çubuğu sokturdular. Yani her şekilde bir intikam alma peşindeler maalesef.
Şimdi e, her şeye rağmen Türkiye e, üzerine düşeni yapmaya çalışıyor. Esasında yani eskatolojik manada aldığımızda günlerin sonunda siz Melhame-i Kübra deyin, öbürleri Armageddon desin, öbürü de iki taraf var. Bu tarafın birisini Müslüman Türkler temsil ediyor, öbürünü de İsrail merkezli bütün halklar te- temsil ediyor. Ee, Türkiye merkezinin etrafında toplanmış olan bütün kavimlerden iyiler bir araya gelecek. Öbür tarafta herkes var. Ee, ve bu da doksana ondur. Yani e, dünya nüfusunun yüzde doksanı onların yanında yer alacak. Yüzde onu, yüzde dokuzu ancak iyiler tarafından bir araya gelecek. Bu yüzde dokuz, bu yüzde doksanı yenecek. Anlatabildim mi? Yani şey söylenen budur. Ee, eskatoloji dediğimiz hikaye. Hani bir hikayenin tamamını bildiğinde, şartları okuduğunda hikayenin neresindeyiz biliriz. Meşhur bir şey vardır. Ee, bir tane, şimdi tam bitire, şey yapamıyorum, hatırlayamıyorum. Böyle güzel bir misal. Ee, gelmiş şey, Cuma günü, biliyorsunuz, biliyorsunuz şeyin temel şartı hutbeyi okumaktır. Yani hutbeye ulaşmaktır. Yani Cuma'nın farziyetinin oluşması, gerçekleşmesi için koşturmuş gelmiş. Hutbe daha şey adam okuyor demiş. Demiş ki İmam kurbağa dedi mi? Kurbağa demedi demiş. E tamam, elhamdülillah yakaladım. Şimdi esasında ona ne diyor? Ve ita izil kurb ve zil kurba ve yanha anil fahşai vel münker. En sonda bir şey okunuyor yani hutbenin sonlandırıcısı. Orada zil kurba diye geçiyor. E bu Türk bunu kurbağa diye anlıyor. Anladın mı? Yani kurbağa dedi mi, kurbağa dedi mi diyor. E, daha kurbağa denmez. Şeye ulaşıyorsun yani. Adını söyleyin. Cuma'ya ulaşmış oluyorsun. Evet dedik işte yani e, o zil kurba dedik yani zil kurba. Yine de Türkiye o sistemin içinde iyinin tarafında olacak. Zil kurba şeyi kadar bile olsa yani e, kadar, miktarı kadar bile olsa iyiliğin tarafında olacak ve iyiler onun etrafında toparlanacaklar. Bir de şimdi bu sefer diyor ki ben cezalandırmayı kuzeyden gelecek komşun, komşunla yapacağım diyor. Kuzeyden gelecek komşu ve orada ipuçları veriyor. Kuzeyden gelen bu komşu arslan gibidir. Arslanlar yurdunda oturuyor. Kavim kıran kavimdir ve sen onun dilini anlamazsın. Bu tanımlamaları yapıyor. Yani e, kuzey komşunun Türkiye olduğunu ve Türkler eliyle olacağını e, birçok işaretler veriyor. Yani biz önce onlarla komşu olacağız. Onlar belki bizim güney komşumuz olacağız, olacak veya biz onların kuzey komşusu olacağız. Sonra da kıyamet kopacak yani.
Anlatılıyor. Tabii işte bu dediğimiz yani Talut onlar e, bilhassa yani Hazreti Musa onları getirip de Filistin'e bıraktıktan sonra e, uzun bir müddet çok e, sahipsizler. Çok sahipsizler. Sonra da Samuel zamanında yani Hazreti Musa, Yeşu da aradan geçen şey. Sonra Nebi Samuel geliyor. Samuel zamanından geliyorlar, diyorlar ki işte bu Hazreti Musa'dan yaklaşık yüz, yüz sene falan sonra, yüz elli sene sonra diyorlar ki biz de bir kral istiyoruz Samuel'e. Çünkü aksi takdirde başı, boz, başı bozuk oluyoruz, savaşamıyoruz. Bunun üzerine Talut onlara öneriliyor. Talut'u reddediyorlar. Fakat Cenab-ı Hak da onlara sandığı bulduruyor. Kayıp olan sandığı buldurunca Talut'u kabul etmek zorunda kalıyorlar kral olarak. Sonra Davut kral oluyor. Tabi Talut ile Davut arasında müthiş kavgalar var. Müthiş uzun savaşlar var. Yani böyle işte bu bahse girmeyeyim çünkü çok aşırı siyasetle ilintili hale geldi. Bunu ben daha önce Calut Talut Savaşı diye bir yazı yazmıştım. E, FETÖ ile iktidar arasındaki kavganın temelini oluşturdu. E, dolayısıyla da şimdi o o savaş Talut ile şey Davut savaşından kavgasından sonra Davut kral olur. Davut kral olur e, ve Davut mabedi yapmak ister ama yapamaz. Sonra Süleyman e, kral olur. Te, toplam yetmiş altı yıl sürer. Fakat daha Hazreti Süleyman'ın naaşı yerdeyken birbirlerine girerler. İkiye ayrılırlar, parçalanırlar. Ondan sonra da hep birbirlerini yerler. Hep birbirleriyle savaşırlar. Yani yaklaşık beş yüz yıl falan, beş yüz, beş yüz, altı yüz yıl devam ediyor. Hep birbirlerini öldürüp duruyorlar yani. Peygamberleri öldürüyorlar, nebileri öldürüyorlar. Çok ilginçtir aslında o Filistin şey tarihini, Yahudi tarihini okumak gerekir. Çünkü onu görüyorsun, birbirleriyle uğraşıp duruyorlar hep yani maalesef. Ama bu çok ilginç bir şey, bir e, konum. Şimdi normalde e, yürürlükte olan bir dine muhalefet etmek ile hükmü kaldırılmış bir dine muhalefet etmek aynı cezayı gerektirmiyor. Bugün bir Müslümanın Kur'an'ın bir ahkamına karşı çıkmasına karşılık gelecek ceza acildir. Yani İslam dünyasının başı dertten kurtulmuyor. Bakın şimdi her taraf perişanlık içinde. Neden? Çünkü bu, bu topluluk hak olan dine ve hak olan bir kitaba muhalefet ediyor. Ama Hristiyanlar mesela bir yan yanlış yapıyorlar, bir yan bize göre büyük günahlar işliyorlar. Hemen acil bir şey olmuyor. Hatta düzenlikleri de yerinde. Neden? Çünkü şu anda Hristiyanlar esasında yürürlükten kaldırılmış bir dine muhalefet ediyorlar. Eğer biz Müslümanız, biz Müslümanız deselerdi ve Kur'an'ın yasalarına aykırı hareket etselerdi, başları beladan kurtulamazdı Müslümanlar gibi. Yani İslam, İslam dünyanın her tarafı perperişan. Yani işte en düzgünü, en rahatı Türkiye ile Arabistan diyelim hani. Ee, bununla birlikte yani Türkiye'de şimdi düşün, ya bir enflasyonu düşüremiyorsun. Bir hayat pahalılığını değiştiremiyorsun. O kadar değişik peş peşe bela ve musibetler, sıkıntılar geliyor ki.
Bunu anlatmak işte ancak hani dini kavram üzerinden baktığında Cenab-ı Hak diyor ki yani ya e, benim sana verdiğim dine uy ya da seni oraya döndürünceye kadar sıkıntı veriyor. Ha kurtulursun, dersin ki ben Müslüman değilim, çekilirsin, kendine yeni bir hayat kurarsın. O ayrı bir yol olur. Hem bir hak dinin temsilcisi olacaksın hem de ona muhalefet edeceksin. İbranilerin başlangıçta çektikleri sıkıntı budur. Hristiyanların çektikleri acılar budur. Hak, hak bir dinin temsilcisiysen onun usullerine uyacaksın. Uymuyorsan bela kaçınılmazdır. E, dolayısıyla da yani şimdi normalde e, İsrailoğulları Hristiyanlık gelmeden önce gerçek muhataptılar. Ve başlarına gelmedik kalmadı. Sonra Hazreti İsa geldikten sonra bunlar muhatap bir dinin temsilcisi olmaktan çıktılar. Çünkü artık geçerli din Hazreti İsa'nın diniydi. Dolayısıyla da yani yaşanmakta olan bir kanuna, yürürlükte olan bir kanuna muhalefet etmedikleri için bir şeye muhalefet ediyorlar ama bir problem yok yani. Çünkü kanuni değildir. O yüzden bu şeyden sonra, diasporadan sonra çok yüksek acılar çekmediler. Çünkü Hristiyanlardan sonra bunlar artık muhatap kavim değildi. Hele İslam geldikten sonra bir ciddi sıkıntıları kalmadı. Artık ne Hristiyanlar ne Yahudiler Allah nezdinde sorumluluk sahibidir. Ha, tabii ki sorumluluğu e, din açısından sorumluluk sahibidir. Yoksa bir birey olarak herkes Allah'a karşı sorumludur. Yaptığın günahlardan hesaba çekilirsin. İster Hristiyan, ister Yahudi ol, ister Müslüman. Ama bir Müslüman, mümin Müslüman bir adamın kendine verilen dine muhalefet etmesi çok acı çekmesine sebebiyet verir. O yüzden diyorum ki bir dinin mensupları din yürürlükten düştükten sonra çekeceği acılar dinle, dini, dini muhatapken çekeceği acılarla denk olmaz. Yap, söylemek istediğim oydu yani. Vallahi gırtlağına kadar bütün ülke bağlıdır. Yani şimdi normalde Amerika küresel çeteye bağlı mı? Avrupa küresel çeteye bağlı mı? İngiltere küresel çeteye bağlı mı? Teker teker bunları sormanın pek anlamı yoktur. Türkiye'de küresel çeteye çok ciddi bir şekilde bağlıdır. Ancak bizde açık ve net görülen, asıl eleştirilmesi gereken tarım, tarım, hayvancılık da onun içinde, sağlık, sanayi. Sanayi biraz bir parça çektik ellerinden ama ama birçok şey mesela birçok sanayi onların elinde. Yani e, ilaç öyle, tarım öyle. E, yani biz kendi tohumlarımızı ekemiyoruz bile. Biz kendi arazilerimizi kendi arzu ettiğimiz gibi e, tanzim edip yapamıyoruz bile. Haşhaş ekmek yasaktır. Efendim kenevir ekmek yasaktır. Şunu yapmak yasaktır. Niye yasak? Biz mi istiyoruz yasak? Hayır. Onlar dayatıyorlar. Yani e, Türkiye'de ilacın gelişmesine veya alternatif bir ilacın gelişmesine müsaade etmiyorlar. Türkiye'de alternatif bir e, şeyin yani geleneksel bir tarımın devam etmesi, gelişmesi, hayvancılığın yapılmasına müsaade etmiyorlar. E neren, sen neren bağımsız? Mesela böyle bakmak lazım. Küresel çete her, her yere ağır koymuş. Türkiye'de özellikle.